Dolar kurunda yüksek tahminler veren ve bunun yüzünden BDDK tarafından hakkında suç duyurusunda dahi bulunulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, cebinde dolar olan vatandaşlara seslendi. Enflasyon oranı 80-21 seviyesine çıkarken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer, bunun için ciddi uyarılarda bulundu. Enflasyonun düşmemesi halinde dolar kurunun kontrol edilemeyeceğini söyleyen Geçer, 3 aya dikkat çekti. Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. 5 zengin daha da zenginleşiyor. Orta sınıf kalmadı, değerlendirmesini yaptı. Dolara olan talebin artacağını söyleyen Selçuk Geçer, kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, dedi. Dolar için kaçınılmaz son uyarısında bulunan Selçuk Geçer, yıl sonunda da dolar kurunu 28 TL'de görürsünüz, yorumunda bulundu. Dolar yükselişin devam edeceğini düşünen ünlü ekonomist Geçer, dolar sahiplerine seslenerek, zarar etmemeleri için dolarınızı satmayın, dedi. Piyasadaki iniş çıkışlar nedeniyle insanların çoğu önemli tahminler yapan ekonomistleri dikkatle takip etmektedir. İsabetli tahminleri ve önerileriyle öne çıkan Selçuk Geçer dolar hakkında yapmış olduğu açıklamalarla haklı bir ün kazanmış durumda. Bazı insanlar onu dinleyerek yatırımlarına yön vermektedir. Çünkü bu hem kolay hem de karlı olabiliyor. Yaptığı açıklamalarla her zaman çok konuşulan ünlü isim dolara dair yüksek tahminleri nedeniyle BDDK'nın suç duyurusuna bile maruz kalmıştı. Ekonomist enflasyonun düşmeyip yükselmeye devam etmesi durumunda dolar kurunda bir kontrolün olmayacağını belirleterek 3 ayı işaret etti. Bu aylar Ekim, Kasım ve Aralık'ı kapsıyor. Buna göre Türk ekonomisi derin ve korkunç bir batağa gidiyor. Gelecek durumla ilgili olumlu bir manzara çizmeyen ekonomist fakir kimselerin daha da fakirleşeceğini ve bunun yanında az sayıdaki zenginin de malına mal katacağını ifade etti. Orta sınıfın belirsizliğini ve pek çok insanın zorluk çekeceğini söyleyerek kalplere korku saldı. Bunun sonucu olarak dolardaki talebin de ciddi anlamda artacağı değerlendirmesini gerçekleştirdi. Kıtlaşan dolar hem piyasada hem ekranda sert bir şekilde gitmesine neden olacak. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin 4 katı.
Bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. %100'lük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz. 21 Aralık'ta KKM'nin çıkmasıyla 11 TL'ye inen dolar bugün yine 18.60. Dolayısıyla KKM'de para etmedi. Dövizi kontrol edeceğim derken Türkiye'nin kredi mekanizmasını bozdular. Dövize gidecek diye kredi verilmiyor. Üretim sektörü ağır baskı altında. Net hata noksan ya da menşei bilinmeyen döviz girişleri, Erdoğan'a olan sevgiden değil, ya turizm gelirlerinden ya da Rus iş adamlarının Türkiye'de şirket kurmasıyla olmuştur. Rusya'dan da gelen geldi. 2 milyar dolar daha gelir, daha da gelmez. Aylar öncesinden dolar endeksine dikkat çektik. Amerika Birleşik Devletleri'nden halen daha Türkiye'ye büyük bir tehdit var. Olaya sadece faiz olarak bakmayalım. Ortada büyük bir para var ve Amerika Birleşik Devletleri bu parayı çekerek enflasyonla mücadele edecek. Türkiye'de bu yüklü miktarda çıkacak olan parada krize neden olacak. Hükümetin önünde yapabileceği iki formül var. Ya faizleri kısa vadede %50'nin üstüne atacaksınız ki bu siyasi intihar olur ve yapılacağını sanmıyorum. Diğeri ise dolar kurunu belirli bir seviyeye kadar bırakıp yükselmesine izin vererek dolar toplamak olacak. Bu konuda güçlü işaretler gelmeye başladı. Dolar kurunun üzerindeki baskının yavaş yavaş kaldırılmaya başlanacağına işaretler geliyor. Öncelikle kur korumalı mevduatlarda çözülmeler başladı. Yeniden cazip hale getirebilmek için dolar kurunun yükselişine izin verecekler. Hükümet kur korumalı mevduat hesaplarının seçime kadar çözülmesini istemiyor. Şu anda bankacılarda dolar kurunun 21 TL'nin üzerinde atılması şeklinde bir kanı var. Tüm işaretler dolar kurunda 20 Türk Lirası ile 22 Türk Lirası arasındaki bir yükselişe kontrollü olarak izin verecekler. Yapılabilecek başka bir seçenek de yok. Doları bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. Her ne kadar değer artışları devam etse de dolar bir yatırım aracı değil bir ödeme aracıdır. Dolardan uzak kalması gerektiğini düşünüyorum. Kasım ayı ile beraber dolar kurunun 19 Türk Lirası bandına yaklaşacağını belirten ünlü ekonomist Selçuk Geçer yıl sonuna doğru fiyatların 20 Türk Lirası bandını aşacağını söyledi.
Dolar kurunda yaşanan gelişmelerde enflasyon verilerinin yükselmesi bu alandaki fiyatların artışında etkili oldu. Kritik tarihi veren Selçuk Geçer dolar alanların ve satanların dikkat etmesi gerektiğine vurgu yaptı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 2022 yılı Eylül ayı İnşaat Maliyet Endeksi verisini açıkladı. Buna göre, İnşaat Maliyet Endeksi, 2022 yılı Eylül ayında bir önceki aya göre %1,57, bir önceki yılın aynı ayına göre %119,83 arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi %2,07 arttı, işçilik endeksi %0,07 azaldı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi %133,40, işçilik endeksi %84,04 arttı. Bina inşaatı maliyet endeksi yıllık %117,11, aylık %2,10 arttı. Bina inşaatı maliyet endeksi, bir önceki aya göre %2,10, bir önceki yılın aynı ayına göre %117,11 arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi %2,82 arttı, işçilik endeksi %0,17 azaldı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi %129,87, işçilik endeksi %84,15 arttı. Bina dışı yapılar için inşaat maliyet endeksi yıllık %129,18 arttı, aylık %0,13 azaldı. Bina dışı yapılar için inşaat maliyet endeksi, bir önceki aya göre %0,13 azaldı, bir önceki yılın aynı ayına göre %129,18 arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi %0,24 azaldı, işçilik endeksi %0,30 arttı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi %145,25, işçilik endeksi %83,62 arttı.